Arkadaşlar merhabalar, ben İlk Yardım Eğitmeni Zafer Özer. Bu videomuzda bir kanamada nasıl davranacağız, nasıl hareket edeceğiz, nasıl bir ilk yardım yapacağız onu anlatacağım. Şimdi kanamalı bölgede eğer herhangi bir yabancı madde yoksa, cam parçacıkları, işte toprak parçacıkları, taş parçacıkları gibi ya da değişik yabancı cisimler, maddeler yoksa, temiz bir yaraysa, bu kesi gibi bir, bir yaraysa hemen kananan yerin üzerine temiz bir bezle şu şekilde üzerine koyup iki elimizle şöyle sıkacağız. Eğer kanama bu şekilde durmazsa, bu baskı yaptığımız bez kanlanırsa hiç bu bezi kaldırmadan hemen ikinci bir bez alıp üzerine bu bezi koyacağız. Kirlenen bezi asla kaldırmayacağız. Kaldırırsak oluşan pıhtıyı da kaldırmış oluruz. İkinci bezi şu şekilde bastıracağız ve iyice bastıracağız. Eğer durmazsa bu şekilde hemen üçüncü bir bezle şöyle sekiz on santim genişliğinde ayarlayıp şöyle katlayıp bezimizi şu şekilde alıp önce şöyle ortalayalım, bir tur atacağız şu şekilde. Daha sonra üstünden bağlayacağız. Şöyle şu şekilde iyice bağlayacağız. Bunu tavşan kulağı gibi bağlayalım. Çözmesi kolay olsun. Şöyle iyice sıkacağız. Kanama bu şekilde de durmazsa hemen kalp seviyesinden yukarı kaldıracağız. Burada kan basıncını ne yapıyoruz? Azaltıyoruz. Buraya gelen basıncı azaltıyoruz. Kanamayı ciddi manada önlemiş oluruz. Hali hazırda bu şekilde de durmuyorsa en yakın atar damar bası noktasına baskı yapacağız. Buraya en yakın baskı noktası şu dirsek içidir. Şuraya elimizle şu şekilde bastıracağız. Ve burada kanın akışını engellemiş olacağız. Yapacağımız müdahale bu. Mesela bu kanama buradaysa eğer, daha yukarıdaki bir bölgedeyse aynı şekilde bir bezle bastırıp, ikinci bezle bastırıp, üçüncü bezle bağlayıp tekrar kalp seviyesinden yukarı kaldırıp bu sefer koltuk altına, buraya en yakın atar damar baskı noktası koltuk altı, koltuk altına baskı yapacağız. Daha değişik noktalarda bası noktalarını araştırıp bu şekilde baskı noktalarını öğrenip kanamada buralara baskı yapacağız ve kanamayı durdurmuş olacağız. Teşekkürler, iyi günler.